Gölge gibi düştüm arkasına hayatın, sokak anlattı. Bana susarak olanı kardeşimle bölüştük. Dertleri yarı yarıya, kalbim taş gibi ama aklım hala rüyada. Alevler içinde döner dünya bana yanmaz. Dostlar sandıklarım bile şimdi uzaktan bakar. Geceyi sevdim çünkü sessiz, çünkü anlamsız. İçimde fırtına, yüzümde gülümseme sahte biraz. Yüzüm gülmüyorsa sebebi çok. Bir umut ararken batıyoruz yok. Elimde şans, cebimde dert. Yarına söz veremem, kim bilir sert mi geçer. Eller içinde döner dünya bana yanmaz, dost sandıklarım bile şimdi uzaktan bakar. Geceyi sevdim çünkü sensiz, çünkü anlamsız. İçimde fırtına, yüzümde gülümseme sahte biraz.